E, çünkü yıllarca yani hem amatörde hem profesyonelde
Erkan'ın iddiaları var ama burada. O iddiaları daha önce kendisiyle konuşmuştum. Ee, dün gece Çorlu'da bir maç yaptın Erkan'cığım. Erkan, kaybettin maçı ama daha sonra maçtan sonra bana dedin ki ben kaybetmedim maçı. Ben maçı kaybetmedim ee, diyorsun ve e, buradaki sorun ne? Sorun nerede? Problem nerede? Bize bir görüşlerini.
Sorun hocam, e, verilen aslında kararlar Türkiye'de ben bir Türk'le dövüştüğüm zaman gerçekten sonucu artık e, daha önceden e, yapıyorduk. Ortada olursa en azından karşı tarafa verdikleri zaman bir sorun olmaz. Yani ortada olan bir maç da değil. Ortayı bayağı bir geçmiş bir maç. Tribünlerde normal bu spordan alakası olmayan seyircilerin bile dikkatini çeken bir maç. Hiç spordan alakası olmayan, hakemlikten alakası olmayan adamlar diyor ki bu maç senindir. Niye mi? İki günden beri millet soru yağmuruna tutmuş beni. Milletin beyninde bu soru işaretini de kimler bıraktı ben de bilmiyorum. Ama hak kiminse onun alması bence adaletli kararların verilmesi Türkiye'de bu sporun daha ileriye gitmesine sebep olur. Diğer türlü aksine olursa sporu bu gidişle yani bizim için yüz kere de evet.
Baltalanmış olur. Bunlara işte burada şu anda bulunma amacımız budur zaten. İşte e, sporun daha ileriye gitmesi, baltalanmaması, e, haksızlıkların olmaması. E, onun için Nazif hocamı da davet ettim. E, milli hakemlerimizden. Şu anda senin maçını izlettireceğim. Daha doğrusu hep beraber izleyeceğiz. Seyircilerimiz de izleyecek. Ondan sonra Nazif hocamın görüşlerini alacağım. Gerçekten maçı kaybettin mi, kaybetmedin mi? Ee, eğer ki kaybetmediysem bu konu üzerine biraz konuşup ondan sonra Türkiye-Cezayir maçı vardı. Onu tekrardan vereceğiz. Çünkü çok istek geldi. Artık telefonlara bakmak istemiyorum. O maçı bir tekrardan vereceğiz. Ondan sonra program bitene kadar devam edecek tabii ki. O Erkan Varol'un maçını alabilir miyiz efendim? Mümkün ise. Evet, bekliyorum. Erkan Varol'un maçını ondan sonra üzerine bayağı bir konuşacağız şu anda burada hocam.
bu maç üzerine bayağı konuşulacak gibi geliyor bana. Çünkü şimdi
Erkan iddia ediyor ben kaybetmedim diyor çünkü. Evet, bekliyorum bu e, maçı maçı.
ya
Tamam.
Musunuz sevgili Çorlulular, sevgili Kanal T izleyicileri? Şu anda burada kim dövüşecek biliyor musunuz? Kim? Rakibini çağırıyorum önce. Kırmızı köşeden, İstanbul bölgesinden Mehmet Karabük.
Mehmet Karabük kırmızı köşe ve mavi köşeden Kafkas Kartalı, Avrupa Şampiyonluk kemer sahibi Erkan Varol.
Vur hadi vur vur rakibini durdur. Erkan Varol adamı kudurtur. Kafkas Kartalı yüksekten uçar. Efsane savaşçı acımaz parçalar. Vur hadi vur vur rakibini durdur. Erkan Varol adamı kudurtur. Kafkas Kartalı yüksekten uçar. Her maç sonunda nakavtı var.
Ben ringi Mehmet Karabük ve Kafkas Kartalı Erkan Varol'a bırakıyorum sevgili seyircilerimiz. İyi seyirler. Ve maç başladı sevgili seyircilerimiz. İlk atak hafiften Kafkas Kartalı'ndan bir low kick Mehmet Karabük'ten. Low kick. Bir low kick daha kırmızı köşeden Mehmet Karabük'ten. Bir front kick uzattı Kafkas.
Sol sağ direkt low kick attı. Peşinden Mehmet Karabük atağa karşı kontra atak yaptı. Bir low kick uzattı Kafkas Kartalı. Roundhouse kick uzattı peşinden Mehmet Karabük. Sol sağ direkt, sol sağ direkt peş, sol sol sağ direkt özür dilerim. Low kick kırmızı köşeden. Round kick peşinden bir sağ low kick uzattı Kafkas Kartalı Erkan Varol. Döner tekme, spin kick attı, bir sağ direkt uzattı Kafkas. Şovunu eksik etmiyor Kafkas Kartalı. Bir döner tekme tekrar uzattı. Boşaldı Kafkas Kartalı onu da. Bir round kick peşinden ayağını yakaladı. Yerdeki ayağına low kick vurdu Mehmet Karabük ve Kafkas Kartalı yerde. Round kick boş yaptı Mehmet Karabük. Bir kroşe uzattı peşinden low kick Kafkas Kartalı'ndan. Bir döner tekme uzattı Mehmet Karabük'e. Bir round kick uzattı peş peşe sol sağ. Ama low kick aldı bu, bu arada. Bir döner tekme Kafkas'tan tekrar. Spin kick. Ve birinci round bitti. Birinci roundun yorumlarını İbrahim Ödür Bey'den alalım hemen. Sayın hocam, birinci round için e, yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet, şu anda e, Erkan Varol Mehmet Karabük'ten e, biraz daha üstün gözüküyor. Biraz daha tecrübe sahibi gördüğüm kadarıyla.
Hangi sporcu kendine güvenirli gör, e, güvenir gibi gösteriyor?
Şu an
Ben kendime güveniyorum. Ringin hakimi benim, ringin şampiyonu benim, bu maçın da şampiyonu benim diye gösteriyor sevgili İbrahim hocam.
şu anda Erkan e, bu maçın sahibi benim diye gösteriyor. Biraz daha hareketli. E, gerçi sporcular daha birbirine tam olarak e, girmiş değiller. Yani birbirle, evet, Mehmet'i de tanıyorum.
Mehmet'i de yabana atmamak lazım. Mehmet bu yıl, özür dilerim, iki bin, iki bin on yılının sonunda Tayland'da Dünya Şampiyonası'nda bir maç yaptı.
Çok yakından tanıyorum.
Bütün dünya izledi ve bütün dünyaya parmak ısırttırdı. Ama Erkan Varol'u da burada hepimiz tanıyoruz. Kesinlikle kaliteli bir sporcu. Hemen sporcuları ortaya alarak Yılmaz Uyanık, ulusal, uluslararası hakem ve maçı başlattı. Bir direkt vurdur. Low kick uzattı Erkan, ondan kaçtı. Döner tekme atıyor. Spin kick. Kafkas Kartalı bir diz aldı. Sol sağ direkt. Peşinden bir knee geldi. Yut yek dedi. Ayrılın dedi. Stop, ayrıl.
Peş peşe, peş peşe tekmeler geldi Mehmet Karabük'ten. Bir low kick. Spin hook kick. Sol direk uzattı. Peşinden bir yumruk kombinasyonu Kafkas'tan. Boş bırakmıyor şu anda. Peş peşe sol sağ direk.
Evet.
Aparkat peşinden bir round kick geldi. Tekrar bir sağ kroşe. Kafkas Kartalı bu hiç boş bırakmıyor Mehmet'i. Gel diyor. Sol direk uzattı Mehmet. Bir low kick uzattı.
Her an bir knockout alabilir.
Sağa döner tekme sevgili seyircilerimiz.
Evet. Evet.
Mehmet Karabük yerde, orta hakem Yılmaz Uyanık hemen sayıyor.
Evet.
Kafkas Kartalı'ndan muhteşem bir spin hook kick. Döner tekme kafa seviyesine. Ve tekrardan maçı başlattı. Sol sağ direk yumruk kombinasyonu. Mehmet hemen kılıcı aldı. Kılıç de çekti rakibini. Bir sol sağ direk, göremedim onu, kroşeydi galiba. Sol sağ, sol kroşe sağ direk Mehmet'ten. Peşinden sağlam bir kombinasyon. Kafkas'tan bir döner tekme daha uzattı. Mehmet onu yemedi ama. Bir low kick. Bir sol sağ direk tekrar geldi Mehmet'ten. Evet hocam, bu roundu bize nasıl yorumlayacaksınız? Biraz kritik oldu.
Evet, söylediğim gibi şu anda Erkan kendine daha çok güveniyor. Mehmet sinirlendi, biraz disiplinli.